Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomda ölçü aleti ile amper nasıl ölçülür onu göstermek istiyorum. Yorumlarda çok soru aldım bu konuyla ilgili. Amperi nasıl ölçebiliriz diye. Onun için böyle bir video yaptım. Öncelikle arkadaşlar ölçü aletimizin üzerinde amper göstergesi vardır. Ölçü aletimizin konumunu amper kısmına getiriyoruz. Benim ölçü aletim maksimum 10 ampere kadar ölçüyor. Ampere getirdikten sonra bir önemli husus da şu. Ölçü aletinin proplarını nereye takacağız? Şimdi siyah kabloyu kom yazan yere takıyoruz. Ölçü aleti üzerindeki kom yazan yere. Kırmızı kabloyu ise amper ölçeceğimiz zaman üst taraftaki bölüme, şurada gösterilmiştir zaten amper yeri diye. Amper ölçme yeri şu şekilde, bunu üstteki yere takıyoruz. Şimdi arkadaşlar amper nasıl ölçülür? Püf noktası şu şekilde. Devreye seri olarak bağlanmak gerekiyor. Seri olarak bağlayacağız. Yani şöyle bu lambayı bağladık diyelim ki. Şöyle göstermek istiyorum. Elimde bir tane 1,5 amperlik plastik adaptör var. Bakalım nasıl ölçeceğiz. Göstereyim canlı canlı. Şimdi şu mavi olan artı ucum. Beyaz da eksi. Şimdi eksiyi bağlayayım. Eksiyi ledimizin eksisine bağlıyoruz. Şu şekilde. Artı ucu ise değdirdiğim zaman ledim yanıyor. 30 santim kadar bir led bu. Bakalım 30 santim bir led ne kadar akım çekiyormuş. Şimdi şunu göstermek istedim. Yani şöyle bağladık. Ölçü aletimizi bağladık. LED'imizi bağladık. Ölçü aletimizi bu şekilde tutarak amper ölçemeyiz. Zaten kısa devreye düştüğü için sönüyor. Kısa devreye düşüyor ve sönüyor. Bu şekilde amper ölçülmez. Amper devreye, ölçü aleti devreye seri bağlanır. Yani kablomuzun probun bir ucunu ledimizin ucuna, ölçü aletinin probunun bir ucunu da artı ucuna bağlıyoruz. Bakın ledimiz yandı. Devreye seri olarak bağladık.
LED'imiz şu anda çalışıyor.
Şu şekilde. Şu anda 0.34 amper çekiyor. 0.34 35 amper kadar bir güç çekiyor. Adaptörüm 1.5 amper. 1.5 amperlik bir adaptörün 0.34'lük bir kısmını, yani ihtiyacı olduğu kadarını alıyor bu ledimiz. Şimdi ben ne yapacağım? Trafonun sınırlarını zorlayacağız. Yani buna 5 metrelik bir led bağlayacağım. 5 metrelik bir led bağlayacağım. Bakalım kaç amper gösterecek? 1,5 amperlik olan trafomuz ne yapacak? Tekrar eksi ucumuzu bağlıyoruz. LED'imize eksi uçlar bağlanıyor.
Şöyle kaldı artı, şöyle çalıştığını gördünüz. Şöyle bağladık. Şöyle çalıştığını göstereyim. Ölçü aletimizin bir ucunu, probun bir ucunu ledimizin ucuna, probun diğer ucunu ise adaptörümüzün bir ucuna. 1,5 amper olan adaptörüm şu anda 1.80-81 amper vermekte. Yani 5 metrelik ledimiz öyle asılıyor ki, çünkü ihtiyacı olan 5 amper, yaklaşık olarak 5 ampere ihtiyacı var. 5 amperi alabilmek için şu anda trafoma, adaptörüme öyle yükleniyor ki 1.80 ile sınırlarını zorluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde çalıştırmam hiç sağlıklı değil. Çünkü adaptörümün içerisindeki kondansatörünü patlatır, içindeki devreyi bozar. Uzun süreli çalıştırmak için uygun değildir. Hatta şu anda çok fena ısındı çünkü çok zorluyor. Adaptörüm bozulmadan kesmek istiyorum. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi de şöyle bir şey yapalım. Normalde nasıl biliyoruz? Daha önceki bir videomda var. LED'lerin her metresine 1 amper çeker diye söylemiştik. Şimdi onu deneyelim. Şimdi onu denemek istiyorum. Ona bakmak istiyorum. Bunun burada 1 metrelik işareti var. Evet, burası. Şuradan keserek, tam 1 metreden keserek, evet, 1 metreden kestim. Bunu atalım böyle. Şu anda elimde 1 metrelik bir şerit ledim var. Biz normalde bunun her metresinin 1 amper çektiğini varsayarız. Hesaplamaları bu şekilde yapıyoruz. Bakalım gerçekten de o şekilde mi görelim. Bağlantımızı yapıyoruz. Bağlantımızı yapalım. LED'imiz yandı. Devreye seri olarak bağladık. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, devreye seri olarak 1 metrelik şerit ledimi bağladım ve 0.84 çok güzel bir rakam. Biz normalde her metreye 1 amper olarak hesaplıyoruz ama normalde gerçekte çektiği 0.80 amper. Bu da demek oluyor ki 5 metrelik bir LED'e 5 amper trafo verdiğimizde en doğru hareketi, en doğru olayı yapmış oluyoruz. Çünkü yeterli miktarda amper çekecek. Trafoda ona düzgün bir şekilde çalıştıracak, uzun ömürlü olacak. Kafa kafaya geldiği zaman her zaman risktir. Mesela 8 metreye 5 amper verirsek büyük problem. Trafoyu çok kısa bir sürede bozar, yakar. Diyeceğim asıl konumuz şu. Amper ölçümlerinde ölçü aletimizin amper konumuna getiriyoruz. Devreye seri olarak bağlıyoruz ve bu şekilde kaç amper çektiğini arkadaşlar görüyoruz. 0.87 gösteriyor. Neredeyse 1 amper diyebiliriz. Bugünlük de bu kadar.